Merhaba arkadaşlar, Farsça gramer derslerimize hoş geldiniz. Bugün 3. dersimizi birlikte işleyeceğiz. 3. dersimizin birinci kısmını. Evet, biliyorsunuz bu derslerde en başta bir metin oluyor. Dolayısıyla burada metnin başlığını vermiş bize. Ostade Zebani Farsi, yani Farsça dil öğretmeni diye. Evet, burada bir fotoğraf var. Fotoğrafın altında Ostadan ve Danışyan Zebani Farsi, Farsça dili öğrencileri ve hocaları çevirebiliriz. Tabi burada önce nedir ki metinde yer alan kelimeler yer alıyor arkadaşlar. Hemen anlamlarını zaten yazdım ben burada. Anha, onlar, esm, isim, ehl, vatandaş, bozorg, büyük, peser, erkek veya erkek evlat iki anlamda da kullanabiliriz. Hane, ev, temrin, alıştırma, tu veya der ikisi de kullanılır. D ve D anlamındadır. Der yazı dilinde kullanılıyor. Tu ise konuşma dilinde kullanılıyor. Yani ismin de hali, bulunma eki. Çetor nasıl anlamındadır. İki kelimeden oluşmuştur. Ç ve tor kelimelerden oluşmuştur. Nasıl sözcüğüdür. Hanım namdar özel isim, yani namdar hanım. Hal çoğulunu da vermiş. Ehval, yani hal ve haller. Türkçe'de biz bunu kullanıyoruz zaten. Bir kişinin halini sorarken, ahvalini sorarken biliyorsunuz. Hal, durum anlamında. Tabi yine Farsça'da bir ikinci anlamı da var. Şimdi anlamı da var aynı zamanda. Doktor, doktor kız veya kız evlat anlamında kullanılıyor. Zeban, dil, lisan anlamında. Şomari, sayı, rakam, numara anlamlarında kullanılıyor. Şehr, şehir. Meysa, kız ismi. Sahih, doğru. Sahih zaten Türkçe'de de kullanıyoruz. Eks, fotoğraf. Halet, hata. Fakat, yalnızca. Mehyar, erkek ismi. Kaşank, güzel, hoş. Bunları hızlı geçebiliriz arkadaşlar. Neticede bu metinlerin linklerini verdiğim için dosyada indirip kendiniz bunları okuyarak da geçebilirsiniz. Küçük, küçük, ke veya ki, kim anlamında. Mehtis ise bu kızın, güzel kızın adı. Aynı zamanda İran'daki isimlere de aşina oluyoruz. Şimdi metnimizi hemen okuyalım. Önce bir baştan sona okuyayım arkadaşlar. Sonra çevirisine geçelim. Doktor Behmeni Namdar İrani est. U Ostade Zabani Farsi ve Ehli Tehran est. Hanım Namdar Ehli Hemedan est. Anha se beçe darend. Esmi beçe hay anha Meysa, Mehyar ve Mehdis est.
Mehyar peser est. Meysa ve Mehdis doktor hastand. Khane doktor namdar قشنگ است. این خانه سه اتاق بزرگ دارد. Evet, burada bitiyordu. Hemen yukarı çıkalım tekrar. Evet, Doktor Behmen Namdar. Doktor Behmen Namdar isim ve soy ismi arkadaşlar. İrani est. İranlıdır. U ostad zaban Farsi ve ehli Tehran est. O Farsça dili öğretmeni ve Tahran ehlindendir. Yani Tahranlıdır. Hanım Namdar, Namdar Hanım ehli Hemedan est. Hemedanlıdır. Hemedan'da biliyorsunuz bir diğer İran şehri. Anha onlar se beçe darant. Darent pardon. Onlar 3 çocuk sahibidirler. Yani onların 3 çocuğu var. İsmi beçehayi anha onların çocuklarının adı Meysa, Mehyar ve Mehdis'tir. Mehyar peser est. Mehyar erkektir. Meysa ve Mehdis doktor hastand. Meysa ve Mehdis kızdırlar. Hane-i Doktor Namdar Kaşang est. Doktor Namdar'ın evi güzeldir. İn hane bu ev se otağ bozorg daret. Üç büyük oda sahibidir. Yani bu evin üç büyük odası var. Evet, metnimizi okuduk, çevirisini yaptık. Hemen şimdi bu dersteki gramatik yapıyla devam edelim. Şimdi dikkat ederseniz bu metinde olmak ve sahip olmak fiilleri kullanılmış ki bu iki fiil bizim ilk iki dersimizin konusuydu arkadaşlar. Burada ikisi beraber kullanılmış. Bir nevi tekrar gibi de düşünebilirsiniz. Ve burada özne olarak onlar öznesiyle ilgili örnekler verilmiş ki daha önce bir arkadaşımız sormuştu. Tüm özneler verilmemiş diye. Bunun bir nedeni var mı? Ben açıkçası nedenini bilemiyorum. Yazarımız böyle bir yöntem uygulamış. Hepsini beraber vermemiş. Derslere bölmüş özneleri, şahıs zamirlerini. Evet, şimdi hemen devam edelim. Hast biliyorsunuz olmak fiilinin köküdür. Hastend olduğu zaman onlardır anlamına geliyor. Onlardır. Dar olmak, geniş zaman pardon, sahip olmak fiilinin köküdür. Yani daştenden gelir. Geniş zaman kökü böyledir. Onlar buna ent eki gelir. Darent olur. Yani onlar sahibidirler. Yani onların var anlamına gelir.
Peki bunların olumsuz hali nasıl oluyor? Daha önceki örneklerde de görmüştük aslında. Aynı yine ne sözü geliyor başa. Öndeki harf düşüyor arkadaşlar. Hestent'teki H düşüyor. Ne başa geliyor? Nisten'de dönüşüyor. Yani onlar değildir. Darent'teki D düşüyor ve ne geliyor buraya? Ne darent oluyor. Yani onlar sahip değildir. Onların yok. Yani onlar yok değil, onlar sahip değildir. Doğrusu bu. Şimdi egzersizlere geçelim. Egzersizlerde bizden ne istiyor? Cümlenin fiilleri boş bırakılmış. Biz bu fiilleri tamamlamamız gerekiyor. Meysa ve Mehyar İrani. Şimdi öznemiz Meysa ve Mehyar iki kişi olduğuna göre çoğul olur. Yani onlar olur. Meysa ve Mehyar İrani, İranlı ne olabilir? Olmak mı? Sahip olmak mı? İrani yani İranlıdırlar mı dememiz lazım? İranlı sahibidirler mi dememiz lazım? Tabii ki İranlıdır dememiz lazım. Ve buraya hestent'i getiriyoruz. Tabii bu soru söz olduğu için hestent vurguyla sormuş oluyor. Beli anha çend eks kaşank darent. Evet, burada tabii yukarıdaki soruya soruyor. Bize burada evet cevabı verilmiş. Anha onlar çend eksi kaşank, pardon, anha çend eksi kaşank darent. Onlar birkaç güzel fotoğraf tırlar mı yoksa sahibidirler mi dememiz lazım. Sahibidirler dememiz lazım. Yani darent. Yine ağa ve hanımı namdar se doktor. Tabi buradaki cümleler aynı zamanda metne göre kurulmuş. Metni görerek, okuyarak, hatırlayarak cevap vermemiz lazım. Namdar hanım ve namdar bey se doktor 3 kız ne olabilir? 3 kız sahibidirler. Doğru mudur? Değildir. 2 kızlar vardı. Dolayısıyla ne darent koymamız lazım buraya. Mehsa ve Mehdis peser. Mehsa ve Mehdis peser erkekler miydi? Değil, değil mi? Kızlar da onlar. Peser nisten dememiz lazım. Ağa hale şoma çetor. Yani burada da nedir? Beyefendi hale şoma sizin haliniz çetor nasıl? Nasıldır dememiz lazım. Ve esti getirmemiz gerekir buraya. Hanım şoma ehli koca. Hanımefendi siz ehli koca nerenin ehlindensiniz dememiz lazım. Ve olmak fiilinin ikinci çoğul şahısı çekimi getirmemiz lazım. Yani hesten hestit. Ehli koca hestit. Devam edelim arkadaşlar. Burada yeni bir konu var tabii ki. Tamlama. Tamlama her dilde çok yaygın kullanılan bir kısımdır bildiğiniz gibi. İzafe deniyor Farsça'da.
Örnekler var. Hemen örnekler üzerinden inceleyelim isterseniz. Medade Mehsa, yani Mehsa'nın kalemi tamlama olduğunu görüyorsunuz. İsmi men, benim ismim. Otak-ı kuçek, küçük oda. Mehyar-i Namdar, ismi zaten isim soy isim Mehyar-i Namdar, aynı şekilde okuyoruz. Zebani Farsi, Farsça dili. Şehri Tehran, Tahran şehri. Şimdi burada dikkat ederseniz tamlama, tamlayan ve tamlanan Türkçe'ye göre tam ters arkadaşlar. Yani Türkçe'de olsaydı nasıl olurdu? Mehsa'nın kalemi, yani bu iki sözcüğün yer değiştirmesi gerekirdi. Yine burada da o şekilde ismi ben, isim ve ben, benim sözcükleri burada yer değiştirmesi lazım. Dolayısıyla Farsça'da Türkçe tamlamanın tersi yapıldığını söyleyebiliriz. Ve ek olarak bir şey daha var. Burada men sözcüğünü görüyorsunuz. Sizler de biliyorsunuz ki men, ben anlamında, yani şahıs, birinci şahıs haberidir. Ama tamlamalarda kullanıldığı zaman benim anlamında kullanılıyor. Yani dolayısıyla siz bir tamlamada, sahiplik içeren bir tamlamada men, to, u, ma, şoma, işan gibi şahıs zamirlerini gördüğünüz zaman onlara ben, sen, biz anlamı değil de benim, senin, onun, bizim, sizin, onların anlamını vermeniz lazım. Evet, bu örnekleri gördük. Tamlama örneklerini gördük. Şimdi bu tamlamalarla ilgili bizden egzersiz yapmamızı istiyor. Evet, zeban, ehl, kelas, temrin, der, kif, otak, penç, osta, ders, İran, Farsi sözcükleri. Bu iki gruptan karşılıklı tamlamalar oluşturmamızı istiyor. Dolayısıyla hemen baktığımız zaman zeban, zeban hangisiyle denk gelebilir? Şöyle baktığımız zaman biriyle de sadece biriyle denk gelebilir. Birden fazla ile da uyuşabilir. Ben sadece birini yaptım arkadaşlar. Eğer birden fazla mümkünse sizler de buraya ikinci, üçüncü örneklerini yazabilirsiniz. Hemen zeban dildir. Zeban neyi olabilir? Zeban İran olabilir mesela, değil mi? Zeban İran olabilir. Ben onu yazmadım ama Zebani Farsi'yi ben yazdım. Zebani Farsi. Farsça dili. Ehl. Ehl neydi? Vatandaştı. Ehli İran. İran vatandaşı. Kelas sınıf. Kelası ne olabilir? Kelası ders olabilir. Ders sınıfı, yani ders yapılan sınıf. Temrin alıştırmaydı. Ne olabilir? Temrini pence olabilir. Beşinci alıştırma. Beşinci alıştırma. Der kapı anlamında. Ne olabilir? Deri otak. Odanın kapısı. Deri otak. Kif çanta. Kifi ne olabilir? Yani neyin çantası olabilir? Burada hoca var. Kifi ostad. Hocanın çantası. Yani öğretmenin çantası. Bu şekilde arkadaşlar tamlamalarımızı burada oluşturduk.
Geçiyorum. Yine burada bir bilgi var. Tamlamalarda diyor ki bize öndeki kelime eğer son harfi ünlü bir harfle biterse araya bir kaynaştırma sesi gelir. Y sesi gelir buraya arkadaşlar. Örneklere baktığımız zaman bunu görüyoruz. Şimdi hemen bakalım. Ağa, ağa beydi biliyorsunuz. Ağa ve doktor sözcükleri var. Tamlama oluşturduğumuz zaman ağaye doktor diyeceğimiz için araya bu y sesini ilave ediyoruz. Danışçı, öğrenci, danışçı zeban, danışçı ye zeban, dil öğrencisi. Betçe, betçeyi men, betçeyi men, benim çocuğum. Gördüğünüz gibi hep sesliyle bittiği için, sesli harfle bittiği için araya bu kaynaştırma yasını alıyoruz. Sandalye, sandalye yine ile bitiyor. Sandalye şoma. Araya kaynaştırma yasını görüyorsunuz. Burada tabi bazı ilave notlar vermiş. Eğer tamlamadaki ilk kelime e sesiyle biterse başına bir hemze getiriyorlar. Yani y yerine hemze ekliyorlar. Tabi burada şunu da belirtelim. Geçenlerde Uğur arkadaşımız var sağ olsun. Onun söylediğini söyleyeyim ben de size. İran'da artık bu tamlamalarda bu hemze sesi yasaklanmış. Direkt bu y sesinin kullanılması kararlaştırılmış arkadaşlar. Bu da bilgi olarak olsun. Ki bu metinde de zaten yazar bu y sesini kullanıyor. Bu da bilginiz olsun. Burada ne var? Burada da şimdi iki tane aynı ses, aynı harf üst üste geldi. Dolayısıyla bunu da yazarken alta bir hareke ekliyorlar buraya arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu ikinci y'yi yazmıyorlar da böyle alta hareke ekliyorlar. Şimdi devam edelim. Yine bununla ilgili bir ekstra bilgi var. Yani bir ne diyelim, bunun dışında kalan bir kural var. Özel isimlerde, yani isim ve soy isim beraber kullanıldığı zaman eğer özel isim sesli harfle bitiyorsa araya kaynaştırma sesi geliyor mu? Hayır, gelmiyor arkadaşlar. Bu Farsça'da böyle, bu bir istisnadır. Özel isimlerde araya kaynaştırma sesi gelmiyor. Meysa Namdar diye okumanız lazım. Bu arada da bayağı bir yağmur yağıyor dışarıda. Belki videomuza geliyordur. Şimdi devam edelim. Yine nedir? Kelime grupları vermiş bize. Bunlardan birer tamlama oluşturmamızı istiyor. Burada tabii kelimeler karışık verilmiş. Yer değişikliği de olabilir belki. Şöyle inceleyelim hemen. Pencere kelas. Ne olması lazım? Pencereyi kelas değil mi? Pencereyi kelas. Sınıfın penceresi. Kaşank, beçi ne olacak? Yer değiştirmesi lazım. Beçi kaşank. Yani güzel çocuk. Şomari penç sayı ve 5. Şomari penç 5. sayı 5. numara.
Kuçek meysa, küçük meysa ne diyeceğiz? Mehse-i kuçek dememiz lazım. Danışu zeban. Burada ne diyeceğiz? Danışçu zeban yani dil öğrencisi. Danışçu zeban. Hub ağa, hub ağa olmaz. Ağayı hub olması lazım. İyi bey. Yine bir bilgimiz daha var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her derste ekstra ekstra konular çıkıyor karşımıza. Onları da hemen ilave edelim. Est eki yani dır anlamında dır, dir olmak fiilinin ekini biliyorsunuz. Bu ek eğer yine cümlelerde ünlü bir sesle devam ederse, yani ünlü bir sesten sonra gelirse ne oluyor? Genelde bu ses ya düşüyor ya da okunurken göz ardı ediliyor. Bunu bize söylüyor. Hemen örneklerine bakalım. İn mizema est. Yani bu mizema bizim masamızdır. Şimdi bu cümle nasıl oluyor? İn mizema mast. Oradaki ses düşüyor. Mast diye okunuyor. Yani bizim masamızdır. Bu danışu est. O öğrencidir. Buradaki ne oluyor? Bu danışust. Yine gördüğünüz gibi ses düşüyor. Bu İrani est. O İranlıdır. Bu İrani, İranist. Burada evet sesi düşmüyor ama okurken okumuyorsunuz bunu. O İranist. K ya da ki bu estle birleşiyor. Yani K est kimdir? Kist buna dönüşüyor. Yani bu yazım bu şekilde yazıldığını da görüyoruz. Ki bu arkadaşlar Türkçe'de de aslında buna benzer örnekler mevcuttur fiillerde. Örneğin gitmiştim. Hani nedir? Geçmiş zaman hikayesinde gelmiştim, gitmiştim. Oradaki dim, d, di, du, dü eklerini biliyorsunuz. Biz bunları ayrı da yazabiliriz değil mi? Gelmiş idim, gitmiş idim, yapmış idim, görmüş idim gibi. Böyle de yazılabildiği gibi ama nedir? Genelde bitişik yazılıyor Türkçe'de. Ki bu aynen bu Farsçadaki bu örneğe benziyor. Burada da bitiştirilip bu şekle dönüştürülüyor. Şimdi kavrama çalışması var. Kavrama çalışması nedir? Metinle ilgili sorular bize. Soru değil de yani cümleler var. Bu cümleler doğru mudur, yanlış mıdır? Başına doğru ve yanlış işaretini koyuyoruz. Hemen okuyalım cümlemizi. Pardon. Ağay doktori namdar ehle İran est. Şimdi Doktor Namdar Bey İranlıdır. Doğru mudur? Doğrudur.
U danışçı zeban Farsi est. O Farsça dili öğrencisidir. Doğru mudur? Yanlıştır. U ostad zeban Farsi est. O Farsça dili hocasıdır. Değil mi? Doğrusu budur. Çünkü hocaydı, öğretmendi. Hanım Namdar der, pardon, Hanım Namdar du doktor ve yek peser daret. Namdar Hanım iki kız ve bir erkek çocuğu sahibidir. Doğru mudur? Doğrudur. Meysa yek doktor İrani est. Meysa bir İranlı kızdır. Doğru mudur? Doğrudur. Hane-i Ağa ve Hanım Namdar Kaşang est. Namdar Hanım ve Namdar Bey'in evi güzeldir. Doğru mudur? Doğrudur. Aynı zamanda büyüktür de. Son cümle Hane-i Anha onların evi du otağı küçük daret. Onların evi iki küçük oda sahibidir. Doğru mudur? Yanlıştır. Doğrusu nedir? Hane-i Anha se otağı bozorg ve kaşank daret. Değil mi? Üç odaları vardı. Şimdi devam edelim. Yazma ile ilgili egzersizler var. Yazmada arkadaşlar bize burada örnekler vermiş. Diyor ki metne göre cümleleri tamamlayınız. Yani cevaplarını yazınız burada. Soru soruyor. Biz de cevaplarını buraya yazmamız lazım. Tabii arkadaşlar şimdi ben bu metni hazır halini görüyorsunuz siz. Bunları ben yazdım cevap olarak. Sizler ne yapabilirsiniz? Ben bu dersleri aktarırken bu dersler hem bu halini yani yapılmış, üzerinde yazılmış halini gönderiyorum size. Hem de boş halini de paylaşıyorum. Dilerseniz boş halini de çıkarabilirsiniz. Not tutmak isteyen arkadaşlarımız varsa, ben yazarak çalışıyorum diyenler varsa o boş olanlar üzerinde dersin bu aşamasına geçmeden burayı durdurup kendileri cevap yazabilirler. Sonra bizim buradaki kısımla karşılaştırıp doğru yapıp yapmadıklarını kontrol edebilirler. Devam edelim. Tabii biz bu notları nerede verdik? Bazı notları ben hem Farsça Öğren Facebook grubumuzda paylaşıyorum. Oradan da alabilirsiniz. Bu derslerin, sadece bu derse ait notları da yine bu derslerin altındaki açıklamalar kısmında paylaşıyorum. Yani dolayısıyla derslerimizi takip ediyorsanız eğer arkadaşlar sizlerden ricam hem YouTube kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hem de Facebook grubumuza üye olmanızı rica ediyorum ki her iki yerde, çünkü bazen bir yerde paylaştığım dosya diğer yerde olmayabilir. İkisinden de istifade edebilirsiniz. Bunu söyleyeyim.
Evet, şimdi gelelim cümlelerimize. Hanım-ı Namdar ehli kocast. Namdar hanım nerelidir? Ehli kocast nerelidir? Nerelidir arkadaşlar? Hanım-ı Namdar ehli Hemedan est. Hemedanlıdır değil mi? Evet. Doktor Namdar ostad çist? Doktor Namdar neyin hocasıdır? Bakın burada görüyorsunuz Ç ve est sözcüğü birleştirilmiş. Böyle yazılmış. Doktor Namdar ostad zebani Farsi est. Farsi diye biz de burada okuyabiliriz. Doktor Namdar Farsça dili hocasıdır. Anha çend beçe darent. Onlar kaç çocuk sahibidir? Anha se beçe darent. Onlar 3 çocuk sahibidir. İsmi beçi haye anha çist? Onların çocuklarının adı nedir? Meysa, Mehyar ve Mehdis. Hane-i anha çetor est. Onların evi. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar değil mi? Burada hep özne onlar demek aslında ama tamlamada olduğu için onların diye bunu tercüme ediyoruz. Hane anha onların evi çetor nasıldır? Hane anha kaşang est. İn hane yani açıklamasını söyleyelim. Hane anha onların evi kaşang güzeldir. Ayrıca bozorgu da ekleyebiliriz değil mi? Onu yazmadık ama hane anha kaşang ve bozorg est. İn hane bu ev çend otak daret. Bu ev çend otak kaç oda daret sahibidir. İn hane bu ev se otak daret. Bu ev 3 oda sahibidir. Yani bu odanın 3 odası, bu evin 3 odası var. Şimdi arkadaşlar burada bir egzersizimiz daha var. Bu egzersizi sizin yapmanızı rica ediyorum. Çünkü neden? Bizden ne istiyor? Metinde geçen doktor, doktor Behmeni Namdar, işte Namdar veya tek başına Namdar sözcüklerini men yani benle değiştirip kendiniz yazmanız gerekiyor. Nasıl? İstersen kısaca hemen göstereyim size. Ondan sonra kendiniz gerisini yaparsınız diye düşünüyorum. Evet, nerede metnimiz? Metnimiz burada. Şimdi Doktor Behmeni Namdar. Bunun yerine ne yapacağız? Kaldırıyoruz bunu. Men, özneyi ben yapıyoruz. Men İrani hastem. Tabi özne değişince fiil de ona göre değişmesi lazım. Özne çünkü buradaki özne üçüncü tekil şahıs. Men birinci tekil şahıs olduğu için fiili ona göre değiştiriyoruz. U ostad zebani Farsi ve ehli Tehran est. Ne yapıyoruz? Onu ben yapıyoruz. Men ostad zebani Farsi ve ehli Tehran'ı da dilerseniz kendi şehrinize değiştirebilirsiniz. Ehli Ankara hestem. Hanım-ı Namdar ehli Hemedan est. Hanım-ı men Ehli İzmir est. Anha se beçe darent. Anha ne olacak? Biz olacağız burada. Eşimizi de katıp ma se beçe darim. Bu şekilde arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Kendiniz o özneyi men, yani birinci tekil şahısla değiştirip kendiniz bu metni yazmaya çalışın. Eğer yazarsınız arkadaşlar yine yorum kısmına, açıklamalar kısmına yazın. Birlikte teyit edelim arkadaşlar. Yanlışınız varsa ben size yardımcı olurum. Kaldığımız yere geri dönelim. Nerede kalmıştık? Evet, buraya geçmiştik. Evet, bu da nedir? Bir yazma egzersizi. Konuşma ile ilgili yine bilgiler var. Konuşmada ne oluyor? Örneğin anha, onlar sözcüğü una dönüşüyor. Anha, una, onlar. Hane, hune oluyor. Sahih, sahih oluyor. Yani h sesi düşüyor. Ke, ki oluyor. Buna dönüşüyor. Bunlar yazı dilinde, bunlar konuşma dilinde. Çetor, çetori. Buraya bir i sesi geliyor arkadaşlar sonra. Zeban, zebun oluyor. Zeban diye de yine olabilir. Kuçek, kuçik oluyor arkadaşlar. Kist, kiyi buna dönüşüyor. Evet, bu şekilde konuşma dilinde bu sözcükler buna dönüşüyor. Şimdi tabii eğer bu derslere yeni başlayan, Farsça ile yeni tanışan arkadaşlarımız varsa bu farklar bayağı zorlayabilir arkadaşlarımızı. Aslında bence ben de ilk başladığımda böyleydi. Ne diyebilirim size? Bu aslında bunun belli bir mantığı var arkadaşlar. Genelde dikkat ettim ki A sesleri çoğu zaman genel kelimenin içinde yer alan A sesleri çoğu zaman U'ya dönüşüyor. Anha, una. Hane'deki A sesi U'ya dönüşüyor. Hune. Yine bu sondaki islerde kist, ki buna dönüşüyor. Ki derslerde yukarıda da vardı zaten. Bir mantığı vardır arkadaşlar. Hep aynı şeyi takip ediyor zaten. E sesi i'ye dönüşüyor mesela. Kuçek, burada E sesi var. İ'ye dönüşüyor. Kuçik oluyor mesela. Bunu siz sondaki bu ses düşüyor mesela. Bazen düşüyor. Bunları arkadaşlar tabii yaptıkça yaptıkça yani dinlemeler yaptıkça sizler de bunu kavrayacaksınız diye düşünüyorum. Yani gözünüz korkmasın. Yine ne var? Est. Burada da sessiz harflerden sonra bu geldiği zaman ne oluyor? Onunla ilgili bir çalışma vermiş bize, bilgilendirme yapmış. Şomast. Şomast yani sizsiniz. Şomaz. O sondaki t'yi okumayabiliyorlar. Yani bunu söylemeyebiliyorlar. İrani est. İraniye buna dönüşüyor. Danışçus yukarıda görmüştük hatırlıyorsanız. Bu yazı dilinde buna dönüşüyordu. Danışçu est, danışçus'a dönüşüyordu. Konuşma dilinde danışçuye, danışçuye.
Beçe est. Beçe es. Beçe es. Buradaki T düşüyor. Evet, şimdi yine yukarıda en başta kelime anlamları verirken der ve tu sözcüklerini hatırlıyorsunuz edat olarak. Burada der yazı dilinde, konuşma dilinde tu olduğunu söylemiştik. Hemen örnekleri beraber okuyalım. Ostad der kelas est. Hoca sınıftadır. Ostad tu kelase. Hoca sınıftadır. Burada konuşma dilinde böyle söyleniyor. Der in kif çist. Bu çantada ne var? Tu in kif çi. Gördüğünüz gibi der tu'ya dönüştü. Çist de çi'ye dönüştü. Der kelas kist. Sınıfta kim var? Sınıftaki kimdir veya. Tu kelas kiye. Sınıfta kim var? Bu arada dışarıda şapır şapır bir yağmur yağıyor. İzmir yağmuru. Evet arkadaşlar, burada ne yaptık? Bu örnekleri görmüş olduk. Zaten dersimizin sonuna geliyoruz. Burada bu bizim zaten ödevimiz, klasik ödevimiz. Sizden bunu tercüme etmenizi istiyorum arkadaşlar. Yine yapan arkadaşlarımız açıklamalar kısmına yazabilirler. Ben kontrol ediyorum zaten. Eğer yanlışımız olursa yanlışınızı düzeltiyorum arkadaşlar. Doğru yaptıysanız da tebrik ediyorum. Bu kadar basit. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizi burada sonlandırıyoruz. Bir diğer derste, yani 3. dersin ikinci kısmında görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar.